Ağalar.
Buyurun.
Efsun Hatun nerede?
Mahidevran Sultanımız gelip götürdüler şehzadem.
Sebep?
Malumatım yok şehzadem.
Validem, ne oluyor?
Mustafa,
Daireme girip Efsun'u zorla dışarı çıkarmışsınız.
sorma oğlum. Efsun Hürrem'in yılanıymış meğer. Bilerek sokmuş koynuna. Duyunca kan beynime sıçradı. Allah esirgedi. Büyük bela atlattık.
Nasıl öğrendiniz?
Cariyen Fatma Efsun'la Gülay'ı konuşurken duymuş.
Doğru olduğu ne malum? Efsun'la konuştunuz mu? İtiraf etti mi?
Eder mi hiç? İnkar ediyor. Oğlum!
Şehzadem.
Yaklaş. Duyduklarım doğru mu?
Yalan. İftira.
Kim neden yapsın bunu? Cevap ver.
Size söyledim. Ben ne yaptıysam sevdiremedim kendimi. Daha önce de yolladım. Siz olmasaydınız geri gelemezdim bir daha. Yemin ediyorum benim bir günahım yok. Sizi sevmekten başka bir suçum yok. Siz benim canımsınız. Size nasıl bir aşkla bağlı olduğumu bilmez misiniz?
Senin ne işin var hala burada? Hangi yüzle gelirsin?
Validem, benimle gelin.
Ne demek oluyor bu Mustafa? Yoksa sen bana, annene inanmıyor musun?
Efsun'un içi dışı bir. Böyle kirli oyunların içinde olamayacak kadar saf ve temiz bir hatun o. Her kim Hürrem Sultan'la bir bağ olduğunu söylüyorsa sizi kandırıyor valide.
İnanma onlara oğlum. Esas seni kandırıyorlar. Beni dinle. Derhal gönder o cariyeyi. Uzak dur ondan.
Onun masumiyetine inanıyorum ben. Ama eğer aksini ispat ederseniz icap edeni yaparım.
Derhal gidecek o hatun.
Gitmeyecek validem.
Eğer oğluma bir zarar verirsen seni doğduğuna pişman ederim.
Ağlama artık.
Validenizle karşı karşıya gelmenizden memnun değilim. Bağrıma taş basıp gitmeye razıyım.
Üzülme artık.
Mahidevran yeter artık!
Hürrem Sultan! Validem, bugüne kadar size saygısızlık etmedim. Etmek de istemem. Lakin sabrımın sonundayım. Ne istiyorsunuz bizden? Sizin yüzünüzden yeterince acı çektik. Bütün çocukluğum annemin gözyaşları arasında geçti. Kabus gibi çöktünüz üstümüze. Daha ne istiyorsunuz?
Mustafa, sen bu işlere karışma.
Karışırım elbet.
Annemden uzak duracaksınız. Aksi halde karşınızda beni bulursunuz.
Sen kimsin? Beni tehdit mi ediyorsun?
Ben Cihan Padişahı Sultan Süleyman Han'ın en büyük oğluyum. Bu dairedeki herkesten daha kıymetli ve üstünüm. Şimdi gidin buradan. Bir daha da sakın annemi rahatsız etmeyin.
Mihrimah, gel.
Hünkârım, Şehzade Mustafa Hazretleri geldiler.
Gelsin.
Hünkârım.
Yaklaş Mustafa. Duydum ki bugün uygunsuz bir hadise vuku bulmuş.
Doğrudur hünkârım.
Bir de senden dinlemek isterim.
Validemle Hürrem Sultan tartışıyordu. Ne konuştukları beni alakadar etmez. Lakin Hürrem Sultan'ı validemin üzerine yürürken görünce dayanamadım.
Hadise aynen anlattığım gibi vuku buldu. Eğer bir eksiğim ya da yanlışım var ise Hürrem Sultan buradalar. Düzeltsinler.
Lüzum yok. Kendisi de aynı şeyleri söyledi. Anlaşılan o ki bu mevzuda sen hatalısın Hürrem. Gereğini yapman icap eder. Bir an evvel şehzademden af dile.
Hünkârım, benim bir kusurum olduysa özür dilemekten gocunmam. Lakin ben bir kusur işlemedim.
Hürrem. Nasıl ki bu sarayda herkes sana karşı saygılı davranmak mecburiyetindeyse, senin de onlara karşı aynı hassasiyeti göstermen icap eder. Bilhassa Mustafa'ya karşı. Bu sarayda hiç kimse kendini şehzademden daha üstün göremez. Ne Mahidevran, ne validem, ne de sen. Şimdi derhal af dile.
Hünkârım. <clears throat> Hünkârım ben...
Senden af dilemeni istedim.
Böyle münasip gördüyseniz...
Şehzadem, aferin benim. Hatamı bağışlayın.
Temennim odur ki bir daha böyle hadiseler yaşanmasın.
Yaşanmayacak. Bundan kuşkunuz olmasın.
Âlâ. Hünkârım, müsaadenizle daireme dönmek istiyorum.
Çekilebilirsin Mustafa'm.
Mustafa,
Validem.
hünkârımız seni çağırmış. Neler oluyor?
Hürrem Sultan.
Şikayet etti seni değil mi? Kesin bire bin katıp anlatmıştır. Ne oldu anlat çabuk.
Mühim değil.
Canı sıkılmış belli. O kadın yüzünden kızdı mı yoksa sana? Af mı diletti?
Ben değil. Hürrem Sultan af diledi. Babam böyle istedi. Hürrem Sultan da inanamadı.
Mustafa'm, çok sevindim. Nihayet layığını buldu. Yalnız çok dikkatli ol. O kadın babanı etkilemek için elinden geleni yapacaktır. Seni devamlı kötüleyecektir.
Hiç kimse beni babamla karşı karşıya getiremez.
Oğlum.
Güzel. Şimdi sen gel. Bir kere daha. Bir kere daha.
Bırak o benim. Ben aldım önce. Bırak dedim. Sen bırak. Ben aldım önce. Bırak. Bırak dedim. Sen bırak.
Selim.
Kılıcımı aldı. O benim kılıcımdı.
Bırak bakalım bunu. Tamam. Kavga etmek yok, yoksa hemen dairenize gidersiniz, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Gelin bakalım benimle.
Bu kadar kafi mi sultanım?
Hı hı. İneceğim. Yardım eder misiniz?
Elbette.
Ah.
Sultanım. İyi misiniz?
Hem de çok.
Şehzadelerimi ve Mişima Sultan'ı dairelerine götürün.
Ben kalsaydım.
Olmaz hadi. Şehzadem, dünden bu yana görüşemedik. Nasılsınız?
İyiyim. Kardeşlerimle vakit geçirmek istedim biraz.
Kardeş gibisi yoktur. Öyle değil mi?
Öyle. Benim de kardeşlerim var. Hepsini çok özledim.
Yakında gidip göreceksin.
Evet.
Mustafa, biraz yürüyelim mi sizinle?
Hay hay.
Beni sen mi götüreceksin Kırım'a?
Hayır.
Nasıl hayır? Hünkârımız beni senden başkasıyla yollamaz ki.
Bir bahane bulurum elbet.
Neden?
Çünkü doğru değil.
Buyurun sultan. Ne konuşmak istediniz benimle?
Dün yaşananlar beni çok üzdü.
Beni de. Zira ben unuttum bile. Siz de öyle yapın.
Bu üslubundan vazgeç Mustafa. Bana ne yapacağımı söylemesin.
Ben istediğimi yaparım.
Boyundan büyük laflar etme.
Sultanım,
Sen akıllı bir çocuksun. Biraz düşün. Mahidevran seni bana karşı kullanıyor. Anlamıyor musun? Zinhar annene uyup bana düşmanlık etme. Benimle iyi geç.
benimle iyi geçinmek zorunda olan sizsiniz. Kendiniz ve evlatlarınız için.
Ateşle oynuyorsun Mustafa. Bunlar tehlikeli laflar.
Beni tehdit mi ediyorsunuz?
Annesinin oğlu.
Beni tehdit mi ediyorsunuz?
Bana karşı sesini yükseltme. Ben buraya seni güzellikle ikaz etmeye geldim. Fakat görüyorum ki bana savaş ilan etmişsin. Yazık.
Benden uzak durun. Bilhassa da annemden.